Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli umarım iyisinizdir. Arkadaşlar iyiyim ben de, e, hayata devam. E, bu arada yeni bir paket geldi. Bu pakette siber savaş bayrağı, şey siber savaş kamuflajı, siber uçurum bayrağı ve hacker avatarı ve bir de on beş kupon yer alıyor bu şeyde, bu pakette. Arkadaşlar paketi hem incelemiş olalım hem de yarınki alfa testle ilgili konuşalım. Bu hafta etkinliklerle ilgili konuşalım biraz da. En azından hani bu ay içinde yeni etkinlik gelecektir. Muhtemelen yılbaşı geliyor. Yılbaşı etkinliği gelecek muhtemel olarak. Geçen yılda bununla ilgili hatırladığım kadarıyla bir şey yapılmıştı. Etkinlik gelmiş miydi arkadaşlar geçen yıl? Ee, indirim olmuştu. Çekilişler olmuştu. Ee, bu şekilde etkinlikler olmuş muydu hatırlayamadım ama herhalde bu şekilde etkinliklere yakın bazı şeyler olmuştu gibime geliyor. Ee, bakalım bu etkinlikte neler olacak ben de merak ediyorum. Muhtemelen yılbaşında bu şekilde etkinlikler gelecek. Yani tahmin ediyorum gelecek, yani gelmesi lazım. Ee, bu arada bu kamuflajı gördüğünüz gibi kamuflaj bütün gemilere takılabiliyor. Burada Massachusetts'i görmen, gördüyseniz hani şaşırmayın. Ben de Massachusetts'i taktım ama ee, şöyle istediğiniz gemiyi takıp çıkarabilirsiniz bu kamuflajı. Yani gerçekten güzel bir pakete benziyor. Hani almak isteyenler için ideal diyelim. Ama dediğim gibi ben çok fazla bizim hani oyuncular kamuflajlara pek rağbet etmiyorlar. Hani işin gerçeği bizim Türk oyuncularından konuşalım. Yani bizim yerelde konuşmak gerekirse, bunun için gerçeğini konuşmak gerekirse bizim oyuncular pek fazla kamuflaj almıyor. Alanlar nadirdir zaten. Onlar da e, bu şekilde kamuflajı sevenler için gayet de güzel bir kamuflaj olmuş. Onlar da yani o, herkes kendi bileceği iş. Bu ayrı, bu ayrı bir durum. Ama dediğim gibi kamuflaj güzel. E, güzel görseller içeriyor. Güzel animat, animatik görseller var içinde. Bu şekilde bir kamuflaj olarak geliyor. Artık gerisi sizlere kalmış arkadaşlar. E, şöyle bir bakalım. Black Friday etkinliğine, zaten etkinliğe biz bakmış mıydık? E, çok da fazla bakmamıştık. Aslında kamuflajlar olanlar için ideal, ideal bir etkinlik zaten. Şöyle bir bakmış olalım buna da. E, press hesapta <laughs> tabii bunlar çıktı ama diğer ana hesapta çok fazla bir şey çıkmadı. Press hesapta zaten olan şeyler çıktı geriye. Ben de çok fazla bir şey anlamadım. Şöyle bir oyun atalım. Kamuflajımıza şöyle bir oyun atmış olalım. Bakalım gemimizin dizilimi nasıl? Massachusetts atalım. Massachusetts ben ne zamandan beri oynamıyorum. E, Zirkonumuza bir Massachusetts atalım. Hmm, ne takalım buna? Yani hızlı bir şeyler takmak istiyorum. Type on iki olabilir. Artemis olabilir. Neyse ya, fizik dursun. Fiziki ne zamandan beri oynamıyoruz. Sadece biraz eğlenceye gireceğiz zaten. Amacımız eğlenmek. Amacımız eğlenmek zaten. Bu arada tıkırtılar gelirse bu benim kedim. Zaten onu artık siz tanıyorsunuz. Yani bir şeylerle oynuyor muhakkak ya da bazen benim kulaklıkla oynuyor. O yüzden bilginiz olsun arkadaşlar. Maça girip devam edeceğim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, maça girdik. Bakalım neler olacak. Buradan helikopterimiz var. Bizim Kamov var. Oo, Kamov. Ne zamandan beri görmüyorum seni. İyi oldu burada oldun.
Uçak gemisi var mı? Yok sanırım. Yani Kamov'un hızına gerçekten güzel. Hani spot için uçan, yani uçak <laughs> arası bir helikopter aslında. Mantığı bu. Ama ben biraz tabii tüyeceğim buradan. Kamov'umuz geri gelsin. Ölmezse geri gelir. Ölmezse geri gelir. Orada bıraktık ama ölmezse geri gelecektir. Yani hızlı bir helikopter olunca hemen kaçar düşmandan. Bu konuda avantajı güzel. Yani Zirkon'u merak edenler var. İsteyenler var. Almak isteyenler var. Zaten Zirkon olmak için ka- şey kahraman olmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela Zirkon değil yani Zirkon yani çok da süper bazen işler yapamıyor. O yüzden elinizdeki füzeler zaten oyundaki füzeler Scalp olsun, birçok füze olsun gayet güzel işler yapıyor. Hele X elli bir falan olsun yakın menzilden daha çok iyi işler yapıyor ama Hampshire orada öldü. Hampshire'ı aldık. Şu torpido menzilinde mi? Agis ah bir Agis ah. Ah Agis ah. Bir zamanların bir zamanların gemisiydi. Bir zamanların gemisiydi Agis. Bir zamanların dehşet verdiğim gemisi. Benim YouTube videolarına ilk başladığım zamanların gemisiydi. Hala daha yakından etkili aslında. Bakmayın öyle olduğunu da. Hop. Yakından hala daha etkili. Şimdi ölmeyelim bakalım burada da. Kilin mi o? Kilin. Hı. Abi fizikleri falan kullanmayalı bayağı oldu. Fiziklerin hasarı güzeldir aslında. Tabii bizim şey denizaltı vurmuyor. Top. Ama Massachusetts'in şey elektromanyetik topları gayet güzel iş yapıyor. Hop. Tamam. Onu aldık. O herhalde saptırıcı attı. Ben yine şöyle bir bombalayayım. Şey, sırf şey olsun. Biraz şöyle ne o? Vurmayacak ama ben sadece bombalıyorum. Bugün torpido güzel hasar verebileceğim bakalım. Hmm, saptırıcı attı. Ya da şeyin arkasına girdi. Yani benim bu toplar ona hiçbir şey yapmaz ama torpidolarını engeller en azından atarsa birilerine. Tamam neyse o onu alacak gibi ama. Bakalım. Neyse bizim muhripler alır onu. Bizim muhripler alır. Evet arkadaşlar bu da güzel bir maç oldu. Şöyle bakalım. Yine baştayız. Devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kamuflajlar. Kamuflajlar böyle. Bayrakları da göstereyim tekrardan. Ee, bayrak zaten üzerinde var. Koymuşum.
Böyle bir şey renk değiştiren bir bayrak var üzerinde. Onun haricinde bir tane de şey var. Avatar var. Ee, avatara bakayım. Tabii biz avatarlarımızı değiştiremiyoruz. Ama gösterebilirim size. Hacker. Gölge gibi davranır. İz bırakmaz. Tamam, neyse. Durum bu. Arkadaşlar paket bu. İsterseniz hani alıp almak isteyen tabii tercih, en azından paketi bir ön, ön izleme yapmış olduk. Artık bundan sonraki, bu dün de demiştim ama bugün en azından paket geldi. Paketin videosunu çekmek zorunda kaldık. Ama ee, bu videonun arkası artık da alfa test olur. Alfa test de muhtemelen olarak yarın ya da e, diğer gün gelecektir. O şekilde alfa testi incelemiş oluruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni ve güzel videoda görüşmek üzere arkadaşlar.